Merhabalar, hepinize kazasız belasız sürüşler diliyorum. Kursumuzun A2 Scooter ehliyeti alabilmeniz için RKS modeli 150 cc'lik motorunu tanıtacağım size. Kontak bölümünden başlayacağım. Kontak bölümümüz burada. Şu an kapalı konumda. Çalıştırabilmek için sol tarafa doğru getireceğiz. Onun için bir kere bir bastık ve çevirdik. Ondan sonrasında start stop tarafına bakıyoruz. Bu kapalıyken çalışmaz. Açık durumdayken çalışır, yani alt taraftayken çalışır ve herhangi bir frene basarak marşına bastığımız zaman çalışacaktır. İstop ederken üst tuştan da kapatabiliriz. Yine buradaki kontak kısmından da kapatabiliriz. Burada seat yazan yerde de basılı tuttuğumuz zaman koltuğumuzu açacaktır. Bu bölümü açacaktır. Benzinlik tarafına getirdiğimiz zaman da burada da benzin kapağını, yani depo kapağını buradan açacaktır. Tanıtım olarak da şimdi kontağı bir açalım. Kontağı açtık. Gösterge tablosunda burada hızımızı gösteriyor. Şu yukarıdaki 12'ye kadar olan kısım devir saatimiz. Hava derecesini gösteriyor. Burada saatini gösteriyor. Normal saatimizi. Burası yakıt göstergemiz. Burada kilometremizi gösteriyor. Toplam kilometreyi gösteriyor. Şu an tam kameradan görünmedi sanırım. Evet. Toplam 375 kilometredeymiş. Burası da hararet göstergesi. Motor arıza lambası. Burada da ABS ışığımızı gösteriyor. Sağ ön frenimiz, gaz gidonumuz, ön fren hidrolik yağı, arka fren hidrolik yağı, arka frenimiz. Farlarımız kendisi otomatik yandığı için burada uzun ve kısa yapabiliyoruz. Şu kısımda selektörümüz var. Burada sinyallerimiz. Sol sinyal için sola doğru ittiriyoruz. Kapatmak için basıyoruz. Sağ sinyal için sağ tarafa ittiriyoruz. Kapatmak için basıyoruz. Kornamız mevcut. Burada dörtlülerimiz var. Ani durumlarda arkadan gelecek olan tehlikeleri engellemek için dörtlülerimizi kullanacağız. Yakıt deposu nerede derlerse yakıtımızı buradan dolduruyoruz. Akümüz nerede derse akü de koltuğun altında, şu arka bölümde. Yan ayaklarımız var. Arkadaki yolcularımız ayaklarını koyabilsinler diye. Yağ dolum yerimiz var burada. Ve motorumuzun tanıtımı da bu kadar. Buradaki yan ayağımız var. Motorunuz çalışır durumdayken yan ayağı indirdiğiniz zaman kendisi stop edecektir. Sehpa dediğimiz kısım da burası. Sehpasını kaldırmış durumdayız. Lastik kontrollerini de nasıl yapacağız? Elle kontrollerimizi yapacağız. Ön ve arka tekerleklerin kontrolünü yapacağız. Ondan sonra sınavımıza başlayacağız ve işlemlerimizi bitirmiş olacağız inşallah. İyi sınavlar diliyorum, iyi sürüşler diliyorum.